Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere VIP ve Hisar hakkında bilgi vereceğim. Bana belki de şu ana kadarki en çok gelmiş soru budur. İşte VIP'yi mi yükselteyim yoksa Hisar'ı mı yükselteyim? Hani bu soru belki de en çok gelen sorulardan biriydi. Ve en sonunda hani bunu cevaplamak yerine böyle video yapayım dedim. Ve de zaten şu da olacak. En azından yani Hisar veya VIP olduğunda neden bunu yükseltmeniz gerektiği ile ilgili cevaplarınızı almış olacaksınız. Hani altındaki olan nedeni de söyleyeceğim burada. VIP bilmeyenler için hemen kısaca değinecek olursak VIP'nizi her yükselttiğinizde belli özellikler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten şurada yeni yeni yazan kısımlar bu VIP'ye çıktığınızdaki yeni gelecek özelliklerdir. Sonra diğer VIP'ye geçtiğimizde gördüğünüz gibi yenilikler bu şekilde. Tabi şurada şöyle var. Mesela araştırma hızı %20 diyor. Bu önceden %15'tir. %20 olmuştur. Yani %15 iken %20 üstüne ekleyip %35 olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani %5-5, %10-10 civarında bir şey artıyor böyle bu tarz şeyler. Mesela toplam hızı bakın %25 iken burada %30 oluyor. Yani %5'lik bir artış oluyor. Evet, yani VIP bu yüzden önemli. Belli özellikler veriyor ve asıl en önemli noktası da oyundaki kilit noktası da VIP'nin buradaki verdiği altın heykeller arkadaşlar. 10 seviyeden sonra vermeye başlıyor. 10 VIP'den sonra 1 heykel, 12'ye çıktığınızda 2 heykel, 14'e çıktığınızda da 3 heykele çıkıyor. Bu ondan sonra yani 17'de olsanız 18'de olsanız 3 heykel alıyorsunuz. 3'e 14'ten sonrası 3 heykel. Yani 14'e çıktığınızda her gün size 3 tane efsane bir komutan heykeli veriyor ki bu oyundaki bence en önemli noktalardan bir tanesi. Yani bunu kesinlikle yapması gerekiyor. Ya free to play oyuncunun zaten ihtiyacı var. Para yatıran oyuncu zaten VIP oluyor ama siz de bunu yapmak zorundasınız. Ya VIP'yi yapmak için de tabii ki elmas harcamamız gerekiyor. Biriken elmaslarımızı mecburen buraya yatıracağız. O da önemli bir nokta. Hisar için diyeceklerim de şu. Ya Hisar da aynı şekilde elmasla bir süre sonra elmasla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Hisar'ı güçlendirdikçe artık böyle onu ele, kitaplar çok zor hani toplaması. Öyle gidip de barbar kalesi keserek veya belli etkinliklerden toplamak kolay değil. Yani istediği sayıyı ulaşmak zor. Onun için mecburen elmas harcayarak belli bir seviyeden sonra yükseltmeniz gerekecek. Burada da gene belli katlanarak gidiyor. İşte en son hatırladığım kadarıyla 2000, 3000 ve 5000 şeklinde yükseliyordu herhalde kitap sayısı. Hani aklımda öyle kalmış. Belki değişmiş de olabilir. Onu tam emin değilim. Evet. Yani o şekilde giderseniz Hisar da aynı bu şekilde yükseliyor. Yani o kitapları biriktirince 10 elmasa bir kitap mı alıyorduk? Öyle bir şeydi zaten. Şurada shop'tan bakarsak burada görebiliyoruz zaten diğerlerinde. Şurada bakın 10 tane elmasa bir kitap alabiliyor. Yani 100 elmasa 10 kitap, 1000 elmasa 100 kitap şeklinde alabiliyoruz. Mesela yani son seviye 5000 kitap istiyor. Yani 50K 50.000 elmas demek arkadaşlar. 55.000 kitap almak 50.000 elmas demek. Ama mecburen bunu harcamak zorundasınız belli bir seviyeden sonra. T5 olmanız için Hisar 25 yapmanız gerekiyor çünkü. Onun için yani T5'e giden oyuncular da bunu yapmak zorunda. Ama şimdi ben size oradan bahsedeceğim. Şimdi değineceğimiz nokta. Free to play oyuncular için zaten bu en önemli noktadır. VIP'ye mi gidelim, Hisar'a mı gidelim sorusu çok geliyor. İşte bunun cevabını şimdi ikisini de açıktan sonra verelim. Arkadaşlar benim görüşüm ve her zaman da benim de kendi izlediğim yol da o. VIP arkadaşlar. Neden? Çünkü oyun zaten 1-2 günlük bir oyun değil. Mesela oyunu 2 ay oynadım ben T5 olurum gibi bir sistem yok. Para yatırmanız gerekiyor. Para yatırmadığınız sürece 6 aydan 1 seneye kadar T5 açma süresi oluyor. Yani 6 ayda da nasıl açarsınız? Birliğiniz iyidir. Bir senede de artık birliğiniz kötüdür. Çok iyi değildir bulunduğunuz birlik falan. Anca o da bir seneyi bulur yani. Veya bulunduğunuz krallığın durumlarına göre. Veya oyunu bilmenize göre de değişir bunlar. Onun için zaten T5'e ulaşmak biraz zaman alacağı için bu oyunda dediğim gibi böyle bir ay oynayayım, 2 ay oynayayım, 5 ay oynayayım diyeceğiniz bir oyun değil. Yani uzun soluklu bir oyun. Oyunun da bu yüzden VIP yükselteceksiniz ki yani VIP'den gelen heykelleri cebinize koyacaksınız artık. Oyun çünkü uzun soluklu oynayacağınız için. O günlük heykelleri toplayıp cebinize koymanız demek ileride yatırım yani bunlar. İleride komutan fulllemek. Zaten T5'i açtığınızda elinizde en azından 2-3 tane komutan full olacak ki bir işe yarasın arkadaşlar. Açtığınız T5'in hiçbir anlamı kalmıyor o zaman. Yani elinizde full efsane olmayınca. Yani bu bağlantıyı kullandığımız zaman yani Hisar'ı VIP'den arka plana tutacaksınız. Ha o da nasıl olur? İyi bir birliktesinizdir. Özellikle para yatıran oyuncularla oynuyorsanız arkadaşlar, o birliğe girebildiyseniz, oyunu bilip iyi gelişip o birliğe girebildiyseniz VIP'niz hızlı yükselecektir. Zaten o kutulardan çıkan VIP puanlarıyla biraz daha katkı sağlayacaktır. Siz de elmasla destek verdiğiniz zaman VIP'niz hızlı yükselecektir. VIP'yi 12 yaptıktan sonra, yani günde 2 heykel getiren kısma ulaştıktan sonra yavaş yavaş Hisar'a yönelebilirsiniz. Hani günde 2 heykelinizi alırsınız. 14'te sonraki aşama olabilir. Hani T5 açtıktan sonra 14'e gidebilirsiniz. Ama baktınız çok hızlı ilerliyor. Dediğim gibi iyi bir birliktesiniz. Hızlı geliyor. 14'e de direkt gidebilirsiniz. Daha sonra T5'e ilerleyebilirsiniz. Bu da hani sizin seçeneğiniz. İki yol var. Ama 12'ye gelene kadar da ben çok aşırı bir Hisar'a yatırma taraftarı değilim elmasları. Yani VIP yükseltmek arkadaşlar. Zaten mesela oyun dediğim gibi uzun soluklu bir oyun olduğu için yani çok uzun süreli oynadığınız zaman o geri dönüşü, o elmasların geri dönüşünü her türlü alıyorsunuz. Günde 3 heykel aldığınız zaman yani haftada 90 heykel ediyor. Zaten mesela bir 90 heykeli ortalama oyunda normal almak olsanız VIP Shop'ta 2000 lira, 2000 elmas alıyorsunuz bir heykeli. Etkinliklerin bazılarında bile 1K elmasa bir heykel alabiliyorsunuz. Yani size her türlü karlı çıkıyorsunuz bu işten arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Komutan fulleme hızınız artıyor. Zaten buradan gelen bir heykeliniz oluyor. Artı etkinliklerden kastığınız heykellerle birleşince bayağı hızlı komutan kasıyorsunuz arkadaşlar.
Ben mesela geçenlerde daha Ramses fullledim. Direkt ben çok da mesela altın kafa etkinliği gelmedi. Yani ona rağmen 100, yani 148 150 heykelim olmuş arkadaşlar. Yani böyle hızlı artıyor heykeliniz. Bir anda birikiyor. Küçümsenecek bir rakam değil. Bir heykel bile günde küçümsenecek bir rakam değil arkadaşlar. Ben de zamanında 10'dum. Sonra 12, sonra 14 öyle ilerledim. Bu şekilde ilerlerseniz VIP'nizi daha sonra da Hisar'ınıza da ne olacak? Zaten siz 12 seviye yaptıktan sonra Hisar'a yöneleceksiniz. <coughs> Belli bir zamanda o Hisar yükseltmeniz alacak. Böylece de o ara siz hem kafalarınızı kasmış olacaksınız köşeye. Onlar birikecek. Fullleyeceğiniz komutanları fullleyeceksiniz. Ondan sonra T5 açtığınızda belki 2 tane belki 3 tane artık o sizin oyun durumunuza göre elinizde full komutanınız olacak. Böylece en azından 2 tane bile olsa, hani 3'e gerek yok, 2 tane bile olsa T5 açtığınızda en azından ikisini beraber kullanabilirsiniz. Bir ordu çıkarsınız veya ikisini ayrı arkalarına birer tane epik koyup iki ordu çıkarsınız. En azından sağlam, daha sağlam olur yani ordularınız. Onun için VIP kesinlikle daha ön planda arkadaşlar. Hani bunu söyleyebilirim. Ben içim rahat bir şekilde söyleyebilirim. Hani ben açıklamasını da burada bakın yaptım size. Hani mantıksız gelen bir kısım varsa zaten gene yorumlarda sorabilirsiniz. Ben kendi ilerlediğim yollardan biraz da anlattım. Ben bu şekilde ilerledim. Bana göre doğru bu. Yani başkasına göre doğru belki Hisar gitmektir ama ben hani Hisar gidip de VIP geride bırakanların çoğunun pişman olduğunu da gördüm. Hani yazışmalarımızda, konuşmalarımızda ben keşke VIP bassaydım, keşke VIP önce güçlendirip sonra Hisar'a gitseydim diyen çok oldu. Ama hiçbir zaman şunu duymadım. Ya ben VIP gittim de keşke Hisar'a gitseydim diyen hiç duymadım arkadaşlar, emin olun. Bir kere bile bunu böyle yazan ben görmedim. Onun için bence doğru olan bu. VIP ön plandadır. Arkasında zaten VIP'nin size sadece verdiği o 3 kafa değil. Onun haricinde belli statlar veriyor, belli özellikler veriyor. Bunları da unutmamak lazım. O özellikler sayesinde mesela ben VIP 15 olmak istiyorum. Neden o VIP 15 olmak istiyorum? Çünkü T5 oyuncuyum ve artık şuradaki inşaat diyorum pardon, hastane kapasitesini arttırıyorsunuz. Bir de iyileştirme hızı %30 ve iyileştirme hızı %50 arkadaşlar. Direkt %50 iyileştirme hızı alacağım ben buradan. %50 iyileştirme hızı da benim hızlarım cebime kalacak. Onunla asker daha basabileceğim yani. Asker basma şeyim yani %50 cebime koyacağım o hızımı. Mesela 100 gün harcayacaksam 50 gün harcayacağım. 50 gün cebime kalacak misal. Örnek verecek olursak. O yüzden ben mesela VIP 15 olmak istiyorum. Şu anda ona gidiyorum zaten. Onu yaptıktan sonra da elmaslarımı normal işte çarktır, belli etkinliklerde onlarda kullanacağım. Onun haricinde şimdilik planım o mesela. Hani VIP 15 yapıp VIP 15'in üstüne de çok gerek yok benim için. Hani benim planlarımda. Size de illa hani VIP 15 olacaksınız diye bir şey yok. Zamanla belki olursunuz. Ama ben o yönden düşündüğüm için benim oyun stratejim bu şekilde olduğu için ben hızlandırma, çünkü çok hastane veriyorsunuz KVK'larda falan. O yüzden o hastaneyi çıkartmak, hızlı çıkartmak Fazla hız harcamamak için bunu düşünüyorum mesela. Hani benim planım o. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mantık bu şekilde işliyor yani bu oyunda. Ya Hisar'ın acelesi yok. Hisar'ı zaten bu VIP'den heykeller bir yandan gelirken siz dediğim gibi gelişeceksiniz. O ara işte zaten araştırmalar çok kısa sürmüyor. Araştırmalar yapacaksınız bir yandan. O Hisar'da o zaten elmasınız olduktan sonra Hisar'ın yükseltmesi çok uzun değil. Tak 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 hemen yükselteceksiniz. Elinizde elmas olsun yeter yani. Elmas da eskisi kadar zor değil elde etmek. KVK map'ler oluyor. Osiris maçlar oluyor bilmem ne. Bir sürü yerden elmas geliyor şu anda. Toplayabiliyorsunuz KVK haritasından falan. Yani elmas elde etmek free to play oyuncu içinde artık eskisi kadar zor değil. Biz eskiden toplamayla günde 1K, o da hani canın çıkar yani. Günde 1K 2K kasmak o sürekli online olup sürekli böyle gece gündüz elmas toplayarak yapılıyordu. Şimdi çok daha kolay, daha etkinliklerden falan daha kolay elde edilebiliyor arkadaşlar. Evet. Video bu şekildeydi. Ben elimden geldiğince dediğim gibi VIP ve Hisar hakkındaki bu sorulara inşallah yanıt olmuştur. Çünkü çok kafasında soru işareti olan insanlar var. Ben dediğim gibi benim görüşüm bu şekilde. Başkalarının başka görüşü olabilir belki. Gene dediğim gibi sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğenseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.